Sizlerle bugün birlikte öylesine Roblox'a takılacağız. Oynadığım oyunları oynayacağız. Ne bileyim işte bir şeyler yapacağız. Öylesine oynuyoruz arkadaşlar. Oynama önüme ne çıkarsa ya da oynadıklarım ne çıkarsa eh, onu oynayacağız. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum ki. <laughs> Neyse. Değişik sesler çıkarmadan oyun oynayabilirim. Hangi oyun seçsem bilemiyorum. Hangi oyun seçsem bilemiyorum. Neyse ben şunu seçeceğim. Rise of Floppa değil. İsterseniz Rise of Floppa'yı yarın ya da bugün çekeceğim. Tüylü enfeksiyon oyun testi adlı bir oyun vardı. Ben oyun unuttum. Bu nasıl oyundu bilmiyorum. Ben de unuttum. Siz bunu biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Bence bunu muhtemelen kişi bilen bilmiyorum ya. Neyse. Böyle bir oyun varmış. Oynamışım uzun zamandan beri ve ona girdim şu anda. İyi, karakterimi beğendiniz mi? Sanırım otomatik bizi böyle yapıyor. Böyle bir transform. Normalde ben böyle değilim. Böyle zayıf biriydim. Ben şişman olmamıştım. Neyse. He, adam öldüreceğiz. E, öldüreme. <laughs> Adam öldüremedik arkadaşlar. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Ben daha yeni girdim. Ben de bilmiyorum ki. Adam üstüme geliyor. Herhalde onu mu öldüreceğim? Aha iki vs bir. Bayılırım. Ama bir tane daha lazım. Aa. Biri oynamıyor. Anladım. Boyaya değmemek lazım. Eğer boyaya değilsek biz de böyle bir şey dönüşüyoruz. Kanka gel. Kaç kişi var? iki. üç oldu. Bir de siyahlı var. Aa. Aa. E ben de oldum. Sesi kız, sesi kız, sesi, sesi kız. Ulan ben ne oldum la? Ben daşvan oldum arkadaşlar. Hui, hui, hui. Daşvan olduk arkadaşlar. Bir dakika. Ben niye boya içime sızdı? Bir de ben niye gülümsüyorum? Neyse. İşte bir kız var. Şurada ne? Şurada bir parti var galiba. Parti içinde bir var mı acaba? Şu kız yukarı çıkıyor. Ben kızı yakalamaya gidiyorum. Bu değişik değişik hareketler yapıyor. Ben bunu kovalayayım. O kafa... Niye yakalayamıyorum ben bunu? Ama yakaladım. Arkadaşlar kovalayın lütfen. Aa. Bunlar da bakın. Baba hareket market o. Herkes mezarını burada unutuyor. Ne hayır. E, vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vura o bile. Vuramadı. Vuramadı ki, vuramadı. Bak vuramadı, vuramadı ki, vuramadı. <laughs> Vuramadı ki.
Kanka sen neye baktın? Bir de kız, şu erkek bana bakıyor. Baba o da saldırıyor. Allah'ım. Ben nasıl bir oyuna düştüm anlamadım ya. Kanka sen sen tamam, sen korkaksın kanka. Ben kızla mücadele ettim. Kanka sakın bak. A, videodayım. Oho, sen bana daha vurana kadar akşam oldu. Akşam da olmuyor oyun. Aha iki versus bir gel bu. Beni niye tutuyorsun? Ben enfeksiyon ya. He sen içeri kal. Kız öldü. Eh. Bu da beni öldürmeye çalışıyor galiba. Kanka gel dışarı, gel dışarı. Gel dışarıda ve satacağız gel. Kanka gel, korkak mısın gelsen. Arkadaşlar sanıyorum bunda değdiğimizde ölüyoruz. Şöyle lazer lav gibi bir... Tamam tamam gelmiyorum gelmiyorum. Bu kız niye ölüyor? Ee, beni vuramaz vuramaz vura. Vuramaz ki vuramaz ki. O ne la? Orada kola. La kola versene alo. Alo kola ver kola. Kanka kola ver. Kanka kola. Bak şurada kola görüyor musun? Kola kola. Bak kola. Kanka kolayı ver. Ya. Aha. Tamam ya. Ben de başka birilerini kovalayacağım. Ne diyor bu? Anlamıyorum ki. Ya da vazgeçtim. Çocuk artistik yapıyor. Bunun ne yazdığı belli bile değil. Chat'te ne yazmışlar? Görünmüyor. Ama bakın görünmüyor. Kanka videodayım bak. Lütfen bir tane kola ver. Kanka. Tamam bu çok çıktı. Tamam bir de ölüp buraya gelmeyi de... Kendimi öldürmeye çalışıyorum. Öldüm. Ben niye zıpladım? Bana ne oluyor? Ah. Yarasımızı alalım. Yarası. Evet. Gidiyorum. O zaman bir anam enfeksiyon yapıyorlar adamlar. Dur geliyorum. Arkadaşlar pusucu olmak. Amacımız kolay almak. Eğer benim kola almam lazım. Çık abi. Beni gördüler. Gördünüz mü? Kafana yersin. Kanka kafana yersin. Aynen aynen öyle yersin beni ya. Ben şuraya gidiyorum. Şu Becka'nın kafasına bir vurasım geliyor var ya. Ana vurmadı. Neyse. E şimdi burada bir yazı var. E dans, e sit. Hadi bunu deneyelim. Doğru mu yanlış mı? Hadi test yapıyoruz. E, e dans sit. E, dans etme var, bir de oturma varmış. Şöyle E dan C. Doğru mu yazdık? Doğru. Hakikaten de doğru dans ediyoruz. Evet bu doğru. Bir de oturma varmış. Tamam oturmayı deneyelim. Bu da doğru mu yanlış mı? E sit. Ve doğru. Aha kola. İstediğim kola geri geldi.
Oo, muhteşem tadıyla. Muhteşem. Sizce bu hangi kola markası olabilir? Pepsi, Coca-Cola, Spr- Sprite'e benzemiyor bu ki. O zaman bu ne? Hangi kola markasına benziyor? Coca-Cola desem kırmızı değil. Pepsi desem mavi değil. Kahverengi Coca-Cola ne vardı? Kahverengi kola ne vardı? Düşünün bakalım. Ben bulamadım ki. Sprite değil bu. La, o kız nasıl bir şey yaptı la? Kızı tuttu. Sonra otomatik öldü. Ya nasıl bir, bir şey anlamadım ki. Reset var mı ki? He, reset yok. O zaman enfeksiyon olduğumuzda da reset yok. Ben kulübe gideceğim. Kulüp. E bu arada arkadaşlar size önemli haber verdim. Yani bunu siz duymuşsunuzdur. Kutular geri geliyor. Brawl Stars'taki kutular geri geliyormuş. Muhtemelen haberiniz vardı. Benim daha yeni haberim var. Cidden benim daha yeni haberim var. Peki bir tane daha alabiliyor muyum? He. Allah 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 Allah. Kaç tane oldu? Kaç tane oldu la burada? Üf, muhteşem cephane. Tamam, ben bunlara gidiyorum. Kola satacağız arkadaşlar. Ama nasıl alacağım bilmiyorum. Bunu nasıl bırakacağım bilmiyorum. Böyle mi? Ben böyle bırakamıyorum. Nasıl bırakacağız? He, anladım. Şöyle bırakacağım. Şöyle mi? Bu geri mıknatıs gibi geri geliyor bu. Bırakamıyorum ki. Shop var mı? Shop'ta ne var? He. Metal soba yüz elli Robux. Dikenli yarasa iki yüz on beş Robux. Tanrı yarasası üç bin Robux. Altın yarasa üç yüz on. Bir dakika lan. Hayır hayır hayır. Hayır. Bir dakika. Abi markete bakacağım diye kendimi öldürüyorum ya. Sağlam para diye bir şey var. Ee, yedi yüz elli Robux. Altın yarası üç yüz. Ulan hep yarası satıyorlar, bu ne ya? Ben tanrı yarasası isterdim ama. He. Metal sopa asla kırılmıyormuş. Dikenli yarası daha fazla hasar. Doğru, dikenli olduğu için. He, tanrı yarası saldığımızda asla kırılmaz bir atış veriyormuş. Altın yarasa asla kırılmaz. Mesela sopayla aynı. Sağlam para asla kırılmaz, yüksek hasar. Bence en iyisi sağlam para. Ee, bir dakika. Benim niye dikenli kulaklar gibi bir şey oldu be? Niye bir kanat oldu? Öf, ne değişik bir simülatör oyunu. Simülatör değil de simülasyon. Ben ne yaptım ki? Yam. Ay, ağlamadım. Ay yeter, kavga etmeyelim. Tutun şunu. Tutamıyorum. Tuttum. Tutamadım. Şu kızı yakalayak bari. O biri. Yakılınmıyor.
Abi dibindeyim. Abi gördünüz mü, yakalamıyor. Abi. E yakala artık. Niye yakalamıyor ki? Uf, iki vs bir kapışma severim. Gelsene gel, hadi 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 hadi. Abi de kola içerek artistlik yapıyorsun değil mi? Hay kafana. Tamam, kız ölüyor. Geliyoruz. Gel lan. Uga. He, tuttum sonunda. Bin yıl sonra bir, bir insanı yakalayıp... La bu adamı enfeksiyon zannettim. Kırmızı şort. Kız ölüyor, yakalayak. Tamam, o öldü. Şimdi şunlar. O bil. A, tuttum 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 tuttum. Sakın. Hadi. Acun abi. Kırmızı gel buraya. Seni bırakmayacağım. Gel. Tamam. Herkes korkak çıktılar. Gelin gelin, herkes korkak mısın? Korkak. <laughs> Ardı ardına iki headshot vuruldu. Güzel güzel, bu güzel o. Kusu gel buraya. Pusu. E zaten yakalayamazdım. Ne, bana öyle bakma. Bir de şöyle yaparken e dans yapalım. Ben saldırmayacağım ki. Bir de böyle karşısında dalga geçme animasyon yapalım. De dance. Heh. Ya Allah, hayır ya. Test ediyordum var ya. E bunu yapmaya çalışıyor. Arkadaş buna İstiklal Marşı mı okuyor? E ben ne yaptım? Ben ne yaptım ki? Herkes Herkes niye ölüyor ben anlamadım ki. Kanka bunlar ne yapmaya çalışıyor? Aa, kız ölüyor. Hobi. Niye tutamadım? Aha, tutamadım. Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Allah arkadaşlar bunlar ne yapmaya çalışıyor? Allah aşkına videoda yaptıklarınıza bakın ya. Ben bile deli oldum. Kanka tamam, sadece oynuyorum ya. Sağa sola oynuyorum. Bu kadar mı? Da sinirlendi. Al seni kafana dedi. Ve kırıldı, gel buraya bakın. Tamam, ben sana bakamadım. Oyun amacı böyle bir şey arkadaşlar. Yani enfeksiyon... E vuramadı. Enfeksiyon olsun. İnsanla başlıyorsunuz. Sonra o ona oluyor. Oradan onu. Yani beynim yanıyor.